Ailevi Akdeniz ateşi e, adından da anlaşıldığı gibi genetik geçişli bir hastalık. E, tabii isminde de Akdeniz olduğu e, bariz bir şekilde Akdeniz ülkelerinde sık görülüyor ama ülkemizde özellikle İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu bölgesinde sık görülen bir hastalık. E, özellikle bu hastalıkta e, tekrarlayan karın ağrısı atakları, ateş atakları, göğüs ağrısı, eklem ağrısı, bir takım deri bulguları görülebilmekte. E, bu hastalığın önemi tabii genetik geçişli olması. Yani anneden babadan geçen genlerle e, ilişkili. E, bununla ilgili e, tanıda özellikle bir takım genetik tetkikler istenmekte. Ancak özellikle tetkik e, yaparken gereksiz yere genetik tetkik istememek lazım. E, hastaların birçoğu bu amaçla e, yönlendiriliyor. Bu e, çok doğru bir şey değil. Klinik bulgular biz baz alıyoruz. Eğer hastanın klinik bulguları varsa, dediğim gibi tekrarlayan karın ağrısı atakları, ateş, göğüs ağrısı, eklem bulguları varsa bu hastalara ileri tetkik amaçlı e, genetik e, ve diğer tetkikler istenebilir. E, bunun dışında önemli olan bu hastalığın e, tanısında gecikme olduğu zaman, e, tedavisinde gecikme olduğu zaman özellikle amiloidoz dediğimiz e, organlarda biriken, e, çözünmeyen proteinlerin birikimiyle giden e, bir takım komplikasyonlar gelişmekte. Örneğin böbrek yetmezliği gelişiyor. Örneğin kalp yetmezliği gelişiyor. Bunu önleyici tedavimiz bugün mevcut. E, kolşisin dediğimiz bir tedavi ajanımız var. E, bu tedaviyle ilgili de özellikle şunu vurgulamak lazım. E, bazen gebe hastalar e, yanlış bilgilendiriliyor. E, gebe kalan hastaların bile e, bu tedaviye devam etmelerini öneriyoruz. Özellikle muhakkak romatoloji takiplerine gelmelerini öneriyor, öneriyoruz. E, aksi takdirde e, istenmeyen amiloidoz dediğimiz istenmeyen e, komplikasyonlar e, gelişebilir.